Halfeti karagülümüz, erik fidanımız çekirdekten yetişti. Son aşı yaptık. Bahçemizi dolaşıyoruz. Burada yeni yetişen fidanlar, havuzumuz, dama dallarından yaptığımız masamız. Evet, burada ıspanak, domates, biber fideleri, vişne ağacımız. Burası aynı zamanda çalışma mekanlarımızdan biri. Burada marullar, çocukların oyun alanı, rokamız. Tanıştırayım vişne. Burada yine ekili arazimiz ve çiçek açan kirazımız. Şöyle. Bu tarafta tavuklar başlıyor. Arka bahçeye geçiyoruz. Burası sarımsaklar. Yeni diktiğimiz ayva fidanımız. Bu da yine çekirdekten içen erik. Şunu aşıyı yaptık. Şurada patatesler var ve eriğimiz. Erikte çiçek açacak az kaldı. Burada yine ekili alan. Şurada ince bir çiçeklik yerimiz var. Şu kapı kolonlarını aşı boyasıyla boyadık. Diğer taraf beyaz badana. Bahçenin çevresi. Dış cephesi de aşı boyasıyla boyandı. Şurada çiçek açan bademi görüyoruz. Yaklaşalım.
Burada budama dalları var. Yine ekili arazimiz. Şurada elmalar iki tane. Tam köşede dutumuz var. Yine elma. Şurada soğanlar ve kümesimiz. Evet, kümesi kerpiçten yaptık kendimiz. Sayın horoz. Şunlar da kestiğimiz kerpiçler uzun süredir duruyor. Burada yine elmalarımız var. Orada iki. Az önce kümesin başladığı yer diğer taraf. Şurada yine tavuklara örttüğümüz alan var. Açalım, bugünkü nimetlerini yesinler. Evet. Çimleri böyle yeşillendiriyoruz. Kapalı olarak sonra açıyoruz, yiyorlar. İşte bizim bahçeli müstakil hayatımız böyle.